Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Mustafa Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte saat yaklaşık sekiz buçukta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyeti bize hediye etti. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun altı maddesi düzenlenmiştir. Birinci madde şu şekilde değiştirilmiştir. Hakimiyet bilâ kaydu şart milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına müstenittir. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Yani ülkenin yönetilmesi kayıtsız şartsız Türk halkınındır. Halkın kendi kaderini belirlemesi tamamen buna bağlıdır. Cumhuriyet ilanı sonrasında birçok alanda ilerleme kat ettik. Spor alanıyla başlayalım. Cumhuriyet sonrası Türkiye ilk kez uluslararası müsabakalara katılmaya başlamıştır. Devletin spora yavaştan ağırlığı koyması ile bin dokuz yüz otuz altı yılında Türk Spor Kurumu kuruluyor. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde ise Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kuruluyor. Bugünkü adı ile Spor Genel Müdürlüğü. Yusuf Ziya Öniş, Ali Sami Yen, Burhan Felek ve Nasuhi Esat Baydar birlikte önemli bir başarıya imza atıp Türkiye'de sporun örgütlenmesi yolunda büyük bir adım attılar. Onca savaşa zorluğa rağmen sporun üzerinde durulması, önem verilmesi insanların ne kadar azimli olduğunun bir göstergesidir. Günümüzde dünyada ülkemizi temsil eden milli sporcularımızın azmi ve çabası bana her seferinde Türk milletinin asla pes etmeyen ve emeğinin karşılığını her zaman alan bir millet olduğunu hatırlatıyor. Örnek vermek gerekirse yüzme alanında iki kolu olmamasına rağmen Sümeyye Boyacı muazzam başarılara imza atıyor ve bu kimsenin kimseden herhangi bir eksiği olmadığı anlamına geliyor. Son olimpiyatlarda ülkemize şampiyonluk getiren milli boksörümüz Buse Naz Sürmeneli, küçüklüğünde yaşadığı onca zorluğa rağmen spora dört elle sarılan olimpiyat şampiyonu milli okçumuz Mete Gazoz bana asla yılmamamız gerektiğini hissettiriyor. Ve daha nice sporcularımız ve nice hissettirdiği duygular. Bir başka alanımız bilime geçelim. bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesiyle çağdaş eğitim sisteminin önü açıldı. Üniversitelerde açılan fen ve mühendislik fakülteleri bilim ve teknoloji alanının rol alacak kadroların altyapısını oluşturdu. Hulusi Behçet, Kerim Erim, Gazi Yaşargil, Cahit Arf, Münci Kalaycıoğlu, Ali Fuat Başgil, Oktay Sinanoğlu, Mazhar Osman, Sabahattin Zaim ve Mehmet Öz bilimin gelişmesindeki öncülerdir. Bir başka alanımız tarihe geçelim. Atatürk, Türklerin dünya tarihindeki yerini ve medeniyete katkılarını tüm dünyaya duyurmak amacıyla on beş Nisan bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarih Tetkik Cemiyeti yani şimdiki adıyla Türk Tarih Kurumu'nu kurdu. Mustafa Akdağ, Halil İnalcık, İlber Ortaylı ve Kemal Karpat önde gelen önemli tarihçilerimizdendir. Bu tarihçilerimizin sadece ülke çapında değil, uluslararası değerli tarihçiler olması beni çok mutlu ediyor ve gurur duymamı sağlıyor. Bu tarihçiler arasında özellikle İlber Ortaylı'nın konuşmaları, yorumları, kitapları beni çok etkiliyor, büyük bir saygı duymamı sağlıyor. Bir başka alanımız sanata geçelim.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren yetenekli gençleri müzik, resim, heykel ve edebiyat öğrenimi için Avrupa'ya göndertmiştir. İbrahim Çallı, Namık İsmail, Feyhaman Duran gibi sanatçılar Türkiye'de resim sanatının gelişmesine önemli katkılarda bulundular. bin dokuz yüz otuz üç yılında bazı ressamlar Türk resim sanatına yeni bir çizgi ve boyut getirmek için D grubunu kurarak kübist anlayışın etkisinde eserler vermişlerdir. Grubun en önemli temsilcileri Nurullah Berk, Abidin Dino, Elif Naci, Turgut Sayım, Bedri Rahmi Eyüpoğlu'dur. Bu ressamlar arasında özellikle İbrahim Çallı'nın resimleri çok hoşuma gitti. Özellikle çizdiği Atatürk resminin gerçekliğe yakınlığı beni çok etkiledi. Ülkemizde sanata önem verilmesinden mutluluk duyuyorum. Hayatın her alanında sanat dalından faydalanan toplumlar daha özgür ve daha gelişmiş seviyelere çıkmaktadırlar. Atatürk kadınlara çok değer verirdi. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte kadınlar seçme seçilme gibi haklara sahip oldular. Bununla birlikte birçok alanda kadınlar için ilkler yaşandı. İlk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım, ilk kadın muhtar Gül Esin, ilk köylü mebus kadın Satı Kadın ve daha nice ilkler. Şu an kadınlar özgürce sokakta dolaşabiliyorsa, kendi haklarına sahipse, seçip seçilebiliyorsa bunun tamamen sorumlusu Atatürk'tür. Bunların üstüne Atatürk'ün çok güzel bir sözünü söylemek istiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk, kadınları geri bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur diyerek kadınların bir ülkenin geleceğindeki ve gelişmesindeki öneminden bahsetmiştir.